Meyve Suç Ceza Hakimliği'nin iki bin yirmi iki beş yüz seksen yedili.
Bekle.
Kendi içeceğimi kendim teslim ediyorum.
Tamam.
Ben, ben kendi elimle teslim ediyorum.
Tamam.
Ben bunu içiyorum.
Tamam abi, sıkıntı yok, sakin.
Nedir bu maddenin ismi?
Birisi ot.
Ot, evet. Başka?
Birisi de bir şeyler işte. Daha dün aldığım içmeye bile nasip olmadı.
Skunk.
Orada duruyor.
Tamam.
Ne olduğunu ben de bilmiyorum. İçeceğini teslim ediyor. Ben içeceğimi teslim.
Ee, peçeteye sarılı. Bir adet de şeffaf.
Kendi ilacım var. Burada hastanede yazacağım var.
Bura kalkıyor mu?
Tabii tabii tabii. Ben bunu içiyorum çünkü. Sarıp sarıp içiyorum yani. Bağımlısıyım ben bunu. Ben bunu içmeden duramıyorum. Kendime zarar veriyorum içmedim.
Işığı açsana abi.
Ben bunu içiyorum.
Çarp, ışığı çarp.
Satmıyoruz etmiyoruz. Biz bunu içiyoruz. Çarşafım da orada. İçeceğim de orada. Buyurun.